Evet arkadaşlar.
Bugün ne yapıyoruz? Çifte video alıyoruz. Ee, ve ne yapıyoruz? Yeni bir
İftar sofrası yapacağız.
evet iftar yapacağız. Ramazanınız kutlu olsun arkadaşlar. Böyle bir alan yapacağız yani çok güzel bir şey olacak.
Abi sen başka bir yere git. Ben iftar sofrasını hazırlayayım.
Evet sen hazırla da ben.
O zaman sen etrafını kapla, ben masa falan yapayım arkadaşlar. Ee, bir, e, olunca ben, biz yine açarız, durduruyoruz.
Olur. Tamam.
Başlattık ve bunları yaptık.
Çok güzel şeyler oldu arkadaşlar. Şurayı tabela bile astım.
Dur, çalışım yerlerini göstereyim.
Şurayı tabela bile astık arkadaşlar. Bakın. İftar sofrasına hoş geldiniz. Afiyet olsun. Hazırlayanlar Deniz Özkan. Benim adım Özkan arkadaşlar. Dur, videoyu durdurayım. Adam karakterimi göstermesem olmaz. Evet arkadaşlar bakın. Böyle simsiyah hayalet gibi bir şey. Eli yok bu adamın.
Siz benimkini gördünüz. Aa, zaten siz benimkini görmüşsünüz şu an. Ama ben de göstereceğim. Götüreyim arkadaşlar.
Arkadaşlar böyle kontrol etmek gerçekten zor.
Evet arkadaşlar, durdurmaya gerek yok. Unuttum. Buradan böyle sandığı aç.
Şurada böyle oturuyorsunuz. Biz de yemek getiriyoruz arkadaşlar.
Biz var. Biz var. Biz var. Biz var.
Biz böyle yemek getiriyoruz. Siz de yiyorsunuz.
Evet arkadaşlar, çalışım şöyle bir şey.
Evet arkadaşlar. Ön kamerayı alayım geliyor.
Çalışım
Evet arkadaşlar böyle gördüğünüz gibi size skinimi de gösterdim.
böyle böyle.
Arkadaşlar bunları video alsak gerçekten üç şey olurdu yani.
Ondan sonra
Şu özellikle şu e, Kızıltaş sistemini yapa yapa öldük. Yapana kadar öldük.
kafamız yandı Kızıltaş yapana kadar.
<laughs> Evet.
Bu da böyle.
Özellikle ilk masa. İlk, özellikle ilk masa. Taklaya geldim.
Çık çık.
Beni göm. Göm beni.
Kafayı da.
Göm beni. Göm beni.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi çalışma sistemi böyle.
Böyle oradaki tuşa basınca şey gidiyor yani.
Yani
Yapışkan piston şeyi havaya uçuruyor. Ben şurada bir duracağım.
şöyle kapatayım.
Hop. Ha.
Buraya açmaya da buraya gidiyor. Biliyor musun, bunun hiç alakası yok.
<laughs>
Aa, şöyle yapacağım.
Ha, düşmedim ki.
Alacağım.
Buraya yatak koymamışsın.
Alacağım.
Biz nerede uyuyacağız?
Koysam.
Sana yeşil yatak alıyorum ha.
Alacağım böyle, alacağım, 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 kıracağım.
Alacan, alacan, kalacan, öleceksin. Alacan.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar alacağım, kıracağım, alacağım, kıracağım, alacağım, kıracağım, alacağım, kıracağım. Buralarda eğlence alanı yapacağız.
Yapabiliriz belki. Ya, aqua parkı dışarı yapacağız arkadaşlar. on numara bir aqua park olacak. Gel uyuyalım Deniz. Arkadaşlara bir uyuma şeyini gösterelim. Sahnesini. Arkadaşlar görüyorsunuz kafasını böyle eğiyor.
Evet abim ıtıs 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 havada yatıyor bak.
Uyur musun?
Uyuyorum.
Hı. Arkadaşlar yatakta zıplayabiliyoruz.
Eskimo baby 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 Olax baby Olax baby baby Olax baby bom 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 bom.
Baby, baby, young baby. <laughs> Olax baby. Girişi harika oldu arkadaşlar. Ben yaptım girişini.
Restonlar.
Afiyet olsun.
Ama girişi fikri benden çıktı.
Evet. Şu çitleri de ben çevirdim arkadaşlar. Dev gibi oldu. Çekil lan taklacı.
Ne yazıyor? İftar sofrasına hoş geldiniz. Afiyet olsun. Kendinize Özkan.
Yok, hazırlayanlar Herobrine ve Notch. Za.
Domuz ve Creeper.
<laughs> Değişti.
Za. Evet arkadaşlar, domuz ve Creeper'lar akrabalar.
Akraba. Domuz yapmak istener, istenirken yanlışlıkla creeper yapmışlar.
Çünkü ne yapar?
Program hatası yüzünden.
İşte ondan sonra domuz Creeper'a dönmüş ama yeşilliymiş. Ondan sonra yeşil yapmışlar.
Evet. Önceden pembe domuzun şu andaki domuzun rengindeydi.
Pembeydi evet, pembe.
Sonradan yeşile çevirdiler.
Pembe. Ve şimdi Oğlak Baby D B sana kafa attım. O.
Bir yaratık koymayı denesene.
Niye?
Bir koy. Hatta dur ben deneyeceğim. Ne alayım? Bak.
Lama.
Yok yok. O, o yaratık mı? Bak.
Hayvan bahçesi.
Mağara örümceği. Niye koyulmuyor? Minecraft'ta hata var.
Yalancı, sen kapatmışsın şeyi.
Evet. Za.
Kapatmışsın.
Baby, baby, yılın baby. Arkadaşlar başka ne yapalım? Yorumlara yazın. Yani bizim ya sizin önerin.
Yorum atmıyorlar ki. Atın lan şu yorumu. Atın lan.
Ee, arkadaşlar siz yorumlarınıza göre biz yapalım yani sinema, müze işte ne bileyim cami.
İlk önce iftar vakti yaptık.
Ee, ilk önce Ramazan en iyi şeyi.
Bi bi bi. <laughs>
Sonra otelde yapacağım.
Otel yapacağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ben video çekeceğim. Ee, Antalya'da. Olmadı.
Dur ben deneyeceğim.
on altı
Benim tabletimin önü basması. Aa, ben yürüyorum valla. Bak koşuyorum da. Allah! Aa, dönmeyi yapamıyorum ben ya. Ben dönmeyi ayarlayamıyorum.
Nasıl?
Yani dönemiyorum o köşelerde. Hop taklaya geldi. Ama bu bloklarda yaparım da şeyde yapamıyorum ben cidden. Ne yapıyorsun çocuk? Taklacı. Kaleci değil, taklacı. Hop. Oo, güzel zıpladı. Burası ne yani? Ha, iftardan sonra çocuklar gelir oynar diye.
Ne?
Tabii mideniz bulanırsa o ayrı <laughs> bir mesele arkadaşlar. Ama creative değil, onlar survival'da olacak. Hayır. O yüzden zıplanacak ve çıkılacak yer. Zıptı çıktı, zıptı çıktı. Adana merkez, Fatih merkez. Arkadaşlar tren, Minecraft'ın en saçma tren yolunu bile çekeceğiz. Size söz. Biz çoğu kez yapmıştık Deniz'de.
Ne? Yapar mı şimdi?
Video yedi dakika yapabilir miyiz ki?
Ya durduracağız abi.
Durdurarak yapabiliriz. Arkadaşlar tren yolu yapıp geliyoruz.
Geliyoruz. Hadi.
Bir dakika ben durduramadım.
Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar geldik. <laughs>
Tren oyunu bitirdik. Yarım saat sürdü.
Evet. Hop, sağ ol.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar kaçtır aynı trolü yiyor. <laughs> Ay, siz neyse. Biz yolumuza bakalım. Bakalım Deniz geliyor mu? Oho, ta yerin altından geçiyor çocuk. Arkadaşlar öyle bir yaptık bir kere. E, birbirine karıştı arkada.
Hesabımızı bozduk.
Ve tekrar he, çünkü orayı da hesapladık değil mi? Bir de buradan atlayıp düşüyoruz arkadaşlar. Yani fıstık gibi oldu ben bence.
Ama ama biz buraya düşmüyoruz ki.
Ben buraya düşüyorum.
Yani biz buraya düşmüyoruz ki.
Dur bir. Buraya da koydum. Ben düşüyorum. Ben fıstık gibi düşüyorum. Bak istersen tekrar deneyeceğim bak.
Orada mı?
Yamuk düştüm lan. Bu arada bir tane maden arabası koydum. Gidiyor. Dur. Seni burada yakalarım ki. <laughs> Adama bak. Evet arkadaşlar. Videomuzun sonuna gelelim mi Deniz?
Evet. Haydi bay bay bir sonraki.
Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atıp kanalımıza abone, abone olarak bize abone olduktan sonra bir çan zili çıkıyor.
Ben çıktım.
Çan zilini aktif ederseniz bütün attığımız videolardan haberdar olabilirsiniz. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Oyunsuz kalmayın.